Devam ediyoruz. Kurultay İşkur gibi çalıştı. Eyvah. Yeni Şafak'ın haberi bu. Özgür Özel'in CHP Genel Başkanlığı'na seçilmesi için delegelere çantalarla para dağıtılan 4-5 Kasım 2023'teki 38. Olağan Kurultayı ile ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Dava dosyasına giren bilgilere göre Özel'e oy veren 121 kurultay delegesinin kendileri ya da yakınları CHP'li belediyelerde işe alındı. CHP kurultayında toplam 1368 delege oy kullandı. Kurultaya 196 delege gönderip sonucu belirleyip İstanbul'daki delegelerin 27'sinin kendisi ve yakını işe alındı. İBB ve CHP'li Beşiktaş, Şişli, Beyoğlu ve Üsküdar belediyelerine yerleştirilen delege ya da delege yakını sayısı 35 delege, delege yakınlarının 19'u İzmir, 15'i Ankara, 9'u Adana, 6'sı Mersin, 5'i Antalya'daki CHP'li belediyelerde işe alındı. Ankara delegesi AK'nin şoför olarak çalışan oğlu Keçiören Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne kurum başkan yardımcısı olarak işe alındı. Adıyaman delegesi SA'nın büro işçisi olarak çalışan eşi belediye şirketinde üst düzey yönetici oldu denilmiş Yeni Şafak'ın haberinde sayın seyirciler. Bu arada İBB soruşturmasında şüphelilere itirafçı olmamaları için baskı yapan İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan tutuklanınca devreye CHP milletvekili Turan Taşkın Özer girdi. Cezaevine koltuğunun altında büyük boy bir defterle giden Özer'in ziyaret ettiği şüphelileri adeta sorguya çektiği belirtiliyor. Özer aldığı cevapları da Ekrem Başkan okuyacak diyerek defterine not etti. İşte yani milletvekilliği zırhını bürünüp bir takım işlerde yapılabiliyor demek ki Yeni Şafak gazetesinin haberine göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.